Bugün sahada olan kepazelikleri gördünüz değil mi?
Sünnet mi oldun Ertem?
Devletin en üst makamlarına çıkıp spor programlarına şikayet eden futbolcuların hallerini gördünüz mü bugün?
Oo, bravo
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'ye bir küçüğü olarak eskiden tanıdığı, ben sadece Sayın Cumhurbaşkanıma değil, eski futbolcu, spor adamı Sayın Cumhurbaşkanı'na bir konuyu arz etmek istiyorum.
He, bugün gördün mü?
İETT'de sen izledin hocam.
Daha bir hafta önce bütün takım kaptanlarını topladınız. Güzel bir atmosferi düşürmek, bir topluma hani futbol sahipsiz değil, ben de bunların abileriyim imajı vermek için okey. Yanınızda hepsi 18 takım kaptanı. Kuzu gibi oturuyorlardı, kedi kedi. Hepsi böyle kedi. Böyle bakıyorlar, gık diyemiyorlar. Ezik birçoğu. Hepsi değil tabii. Önleri diklenmiş. Kedi kedi. Fakat Sayın Cumhurbaşkanı, ortada hiçbir gerilim yok. Dün doğduğunuz toprak mahallede, Kasımpaşa'da bir futbolcu kendi kulübesine, kendi taraftarına resmen küfür ediyor. Yani böyle sen ben falan resmen küfür ve oyundan atılıyor.
Atıldı.
Ve Kasımpaşa sıkıntılı yerlere geliyor. Bakın Adem Büyük sizin huzurunuzdaydı değil mi?
Kaptan.
Geçen hafta Adem Büyük şeydeydi değil mi?
Kaptan, takım kaptanı. Evet. Evet, takım kaptanı. Evet.
Cumhurbaşkanlığı sarayındaydı.
Evet. Evet.
Peki. Bugün Muslera ucuz kurtuldu. Muslera'yı hake atmayan hakem hakem değildir. Bunu o yetmiyormuş gibi o olayda bütün yedek kulübeleri içeri giriyor. Efendim bunlar sizin geçen hafta alıp çocuklar birbirinize beyefendi gibi davranın dediğiniz 18 kaptan ve onlardan yürüyüşü etmiş yüzlerce futbolcu. Şimdi Allah için size soruyorum. Kurşun atılıyor, Türk futbolunda huzursuzluk oluyor ya. Bu adamların hiçbir suçu yok Sayın Cumhurbaşkanı. Adem Büyük, Adem Büyük. Tam 7 gün önce sizin orada çay içiyordu. Kedi gibiydi. Böyle. Dün maşallah seyircisine, Kasımpaşa seyircisine küfür ediyor. Ve oyundan atılıyor. Bugün aynı şekilde. Millet birbirinin boğazını sıkıyor.
Bugün 22 futbolcu.
Muslera oradan.
Yedekler dahil. Yedekler oyuna giriyor.
Hepsi, hepsi, hepsi.
He.
Atılan Burak tribünlere el kol hareketi yapıyor.
He.
Galatasaray'dan kim vardı bilmiyorum. Belki de Burak vardı geçen hafta.
Hayır, Selçuk.
Selçuk İnan.
Fark etmiş. Beni hiç ilgilendirmez.
Hepsi oradalar. Hepsi oradalar.
Kaptanlar arkadaşlarını temsil eder.
Hepsi olaydalar.
Hepiniz oradaydınız. Lafı var ya.
Evet, Ahmet Kaya olayı gibi.
Hepsi yanınızdaydı sizin.
Onu Cumhurbaşkanı söyledi.
Saraydaydı ama bugün hepsi 7 gün geçti. Ortada fol yok, yumurta yok. Ya bugün Trabzon'da 20 kişi sahaya atlasaydı. O yedek kulübe falan var ya. Muslera oradan kalktı, onu sıktı, o ona tekme attı, o ona bastı. Ya bugün
Trabzon taraftarını kutluyorum ben bugün.
Ama bugünkü Trabzon Fener maçı olsaydı ne olurdu?
ya Trabzon taraftarı 15-20 kişi içeri girseydi, kan gövdeyi götürseydi, birkaçında da Allah korusun bıçak olsaydı. Şimdi suçlu biz mi olacak?
Ahmet Çakar suçlu olacaktı.
Orada federasyon başkanı o Fatih Terimler hepsi böyle lafı lafı getirip getirip yanlı yanlı spor medyasına çaktılar ya. Bak spor medyası ağzından çıkmıyor bir şey. 90 dakika maç tertemiz. 3 tane futbolcunun apaçiliği seyirciyi sahaya soksa, millet birbirini bıçaklasa suçsuz biz mi olacaktık Sayın Cumhurbaşkanı? Adem Büyük'ün dün akşam o yaptığı işten sonra 3 tane Kasımpaşalı çıkışta Adem Büyük'e saldırsalar suçlu biz mi olacaktık? Ben başka bir şey söylemiyorum. Sen ne yazıyorsun? Söyle kardeşim, bir şey hatırlatıyorsun bana.
Yok hocam, hatırlatmıyorum.
Ben
Hayda.